Dedemizden gelen meslek bu. Sattıkları şu an biraz durgun.
Merhaba sevgili seyirciler. Bir hayvancılığa sektörel bakış programıyla da karşınızdayız. Güneydoğu turumuza bugün başlıyoruz ve ilk olarak da Şanlıurfa Harran'da bir besi çiftliğinden yayın yapıyoruz. Azren Besi Çiftliği'ndeyiz. İşletmenin sahibi Mehmet Azizoğlu ile beraberiz. Kendisinden hem bölge hayvancılığı hakkında bilgiler alacağız hem de besi çiftliği ve daha öncesinde de hikayesini dinleyeceğiz. Süt çiftliğiyle başlayan bir hikayenin besiye dönüş hikayesini dinleyeceğiz. Ve genel olarak Türkiye hayvancılığı hakkında da söylemlerimiz olacak. Öncelikli olarak merhaba Mehmet Bey, kolay gelsin.
Merhaba, merhaba Özer Bey.
Bizi kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Yani sektörün sıkıntılarını medyayla tüm siyasilere ve halka anlattığınız için biz teşekkür ederiz yani öncelikle.
Rica ederiz. Öncelikli olaraktan izleyicilerimize kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Mehmet Azizoğlu, 28 yaşındayım. Aslen fizyoterapistim. Lakin mesleğimi yapamıyorum çünkü Sağlık Bakanlığı biraz sıkıntıya koydu.
Sıkıntıya koydu olayları.
Evet. Buradan da meslektaşlarımın sesi olmak istiyorum. Sağlık Bakanlığı da atamalar yapsın bu arada. 2008 yılında biz süt çiftliği olarak başladık. O zaman destekler vardı. Yani sektör sıkıntıdaydı yine. Sağ olsun Tarım Bakanlığı destekler veriyordu. Hibe ve sıfır kredi faiz imkanlarıyla, sıfır faiz kredi imkanlarıyla destekler veriyordu.
Hı hı.
Biz de hibeye başvurmadık. Lakin sıfır faiz kredi imkanını kullandık. Süt işletmemizi kurduk. Hani amacımız hem bölgede istihdam sağlamak, hem de bu bölgede o hani köy usulünde yapılan hayvancılığın dışına çıkmak.
Hı hı.
Yani modernleşmeye gitmek istedik.
Modernleşmeye gitmek.
İşletmemizi kurduk. Güzel de bir işletmeydi. Lakin yani bizim şanssızlığımız mı, sektörün şanssızlığı mı ya da politikaların yanlışlığı mı, ki büyük ihtimal politikaların yanlışlığıdır. Yani bir anda sütçülük ve hayvancılık genel olarak büyük sıkıntılara girdi.
Evet.
Şu anda da yaşadığımız sıkıntı gibi o dönemde de aynı sorunlar yaşandı.
Aynen, aynen. O zaman şimdi sütçülüğün temel ürünü süttür ve buzağıdır.
Hı hı.
Süt para etmeyince buzağı da para etmiyor.
Evet.
Sütü 40 kuruştan satmaya başladık. Altı üstü zarardı, içeriye girmeye başladık. Yani mecburiyetten sütçülüğü bırakmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Ondan sonra bir dönemde hatta işletmenin kapısını da kilidi vurduk yani.
O dereye geldi yani o derece.
Ve o dereceye geldik, işletmenin kapısına kilidi vurduk. Kredilerimizde biraz yapılandırmaya gittik.
Hı hı.
Bu bizden kaynaklı bir şey değil. Sektör sıkıntıda.
Sektörde büyük bir sıkıntı vardı o dönemde.
Ya bilgiye dayalı yapsak dahi, profesyonel yapsak dahi sektör sıkıntılı. Ben sütü süt olarak satacağım burada. Yani mandıraya ben işletme kurmamışım ki. Mandıra olarak kurmamışım yani.
Evet.
Ben süt, birinci dereceden süt üretici olarak bir işletme kurmuşum. Ama sütü satacak yer bulamayınca kalktık, hep döktük yani çoğunu.
Hı hı.
Var olan birkaç işletme vardı, süt mandıraları. Onlar da süt çokluğundan dolayı yani çok bahaneler uyduruyorlardı. Almamak için sütü. Belli kotaları vardı. İşte bunu <laughs> ya, ben ne yapayım kardeş, sen söyle. <laughs> Daha yok, kaldırırsa daha da beter.
Yok yok. Daha, sen devam et aynı yerde.
<laughs>
Aynı yerden devam et. Gülme. <laughs> Oğlum bak tıpa <laughs> sokacağım şimdi bir yere.
Dur bu da bitirsin, dur. <laughs> Şerefsiz.
Tekte misin? Tamam.
Nerede kalmıştım ya?
Mandıralar vardı.
He.
Bu bölgedeki iki tane.
Şimdi bölgede birkaç mandıra vardı. Onlar da artık tekeli oynamaya başlamıştı yani. Nasıl tekeli? Besiciye tek fiyat atmaya çalışıyordu. Sürekli fiyat kırmaya çalışıyorlardı. 40 kuruştan süt satıyorduk. O zaman hesaba göre 40 kuruş zarardı yani. Altı üstü zarardı.
Kaç senesiydi bu süreç?
Bu sene 2010.
2010 yılı.
2010, 2011 aynen o zaman 2 yıllık bir işletmeyiz.
2 yıllık bir işletmeyken.
Sonra bir anda yem fiyatları bu defa sıkıntıya girdi.
Hı hı.
Hani tamam, sektör hayvan bazında sıkıntıya girdikten sonra yem fiyatlarında da sıkıntılar yaşadık o dönemde.
Evet.
Ondan sonra işte işletmeye bir dönem belli bir hemen hemen 1,5-2 yıl boyunca biz işletmeye hayvan almadık. Hayvansız geçti yani. Kredilerimizin günü geldi. Bir dönem yapılandırmaya gittik. Başka dönemler kalktık kendi öz sermayemizle kredileri kapattık. Öz sermayesi olmayan insan ne yapacaktı?
Evet.
Yani bizim başka yerden gelirimiz olmasaydı o kredileri kapatamayacaktık. İşletme icraya çıkacaktı yani.
Hı hı.
Durum bundan ibaret. Ondan sonra 2 yıl sonrasında o kapalı süreçten sonra kalktık, besiye döndük yavaş yavaş yani. Çünkü bu bölgede sütçülüğün olmadığını, işletmelerin olmadığını, yani süt işleyen fabrikaların gelmediğini görünce artık gelmiyorlar, baktık. Yapacak bir şey yok. Burada yerel mandıralarda, yerel markalarda yani tek ele oynuyorlar, fiyat kırıyorlardı. Ondan dolayı kalktık, sütü bıraktık. Yavaş yavaş besiye geçtik.
Şimdi burada bir öz eleştiri yapmak istiyorum. Yani hayvancılığın sıkıntılarından bahsediyoruz ya.
Evet.
Aslında sıkıntılardan birisi de bu. Yani Güneydoğu bölgesinde özellikle sizin yaşadığınız bu bölge için konuşalım mesela. İşte sütün kullanılabileceği fabrikalar yok. Mesela Batı bölgesine baktık mı çeşitli fabrikalar var.
Yok. Evet. Var.
Fiyatlar ona göre dönüyor. Yani bir rekabet var ama Güneydoğu'ya geldiğimizde böyle bir fabrika yok.
Kesinlikle.
Yani siz bir girişimci olaraktan ben süt çiftliği açacağım. Urfa'da, Harran'da böyle bir çiftlik kuracağım.
Evet.
İşte kredisi neyse ona göre alacağım. Ekipmanı neyse, alet neyse, hayvan neyse ona göre alacağım. Ama dur kardeşim bak senin orada böyle bir süt fabrikan yok. Sütü değerlendireceğin bir pazarın yok.
Evet. Evet.
Dur diyen kimse yok.
Yok. Şimdi bunun olmamasına rağmen bu bölgeye hani politik bazda destek veren siyasiler de yanlış yapıyor. Yani bu bölgede ham maddeyi satabileceğim yer yokken bana bu ham maddeyi üretebilmem için destek vermeleri bence yanlıştı yani.
Evet.
Bu yanlış bir hamleydi. Yani hadi siz gidin süt üretin. Ben üreteyim de kardeşim. Ben sütçülüğü bilmiyordum. Bu bir. Sizin desteğiniz, verdiğiniz destekler cazibeli hale getirdi. Kalktık sektöre girdik. İşin içine girince çok farklı görünüyor dışarıdan.
Aslında burada hep kızıyoruz. Diyoruz ki ya işte hibeleri aldılar, destekleri aldılar, kredileri çektiler, hayvanları getirdiler.
Evet.
2 sene baktılar hesap tutmuyor, kapattılar. Aslında bu işletmeler devam edecek normalde ama pazar yok, ürün değersiz.
Ya pazar yok hocam. Evet.
Ne yapacak o zaman bu işletme sahibi? Mecbur kapatacak.
Kapatacak yani.
Yani hep diyoruz ya iğneyi kendimize çuvaldızı başkasına batıralım. Bir iğneyi kendimize batıralım, çuvaldızı batıracak yer buluruz zaten.
Kesinlikle.
Hani bu desteklemelerin, hibelerin yanlış kullanılmasından kaynaklanıyor.
Kesinlikle Özer Bey, inanın. Şimdi Özer Bey, ben şuna inanıyorum. Bir işletme hani para kazandırıyorsa kimse o işletmeyi kapatmaz.
Aynen öyle.
Yani bugün ben bu kirin, bu pisin, bu gübre kokusunun içindeyim. Dışarıdan gelen bazı siyasi arkadaşlar var. Geliyorlar. İnanın şu ahırın içine girmiyorlar bile yani.
Üstümüz kokacak.
Evet. Koku siniyor diye. Ben birkaç siyasiyle görüştüm. Buradan çıkıp direkt gidip görüştüm. Yani bariz kokumu alıyorlar. Üstündeki gübre kokumu alıyorlar. Ondan mideleri bulanıyor. O dereceye gelmiş. Ama gel görün ki destek de olduklarını düşünüyorlar ama olmuyorlar da yani.
Gelip benim yerimi bir gördün mü? Baktın mı? Ne durumdayım?
Ne şartlarda bu iş yapılıyor?
Ne şartlarda üretim yapılıyor?
Yani biz bu işe gönül verdik gerçekten. Hani ben bir yerden sonra artık nasıl size diyeyim, hayvan sevgisinden dolayı gidiyor artık bu iş.
Evet.
Yani hayvana bakınca insanın içi kaynıyor. Gerçekten öyle. Yani biz artık seviyoruz, hayvanı seviyoruz yani. Yetiştiriciliği seviyoruz.
Bu sizin artık mesleğiniz yani fizyoterapistlik artık bir kenarda kaldı.
Bu işe, evet.
Hani Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu atamalar, yapmamış olduğu atamalar yüzünden hani böyle bir sektör değişikliği oldu ama bu artık sizin mesleğiniz.
Evet. Yapmamış oldu aslında.
Hani bunu çıkarıp kenara bırakıp da ben fizyoterapist olacağım artık bu dakikadan sonra çok zor.
Bu zor.
Gerçek anlamda. Hani bu işin sizin mesleğiniz ve artık çiftliğinizi oturtmuş durumdasınız.
Ya zor.
Yani bu şunu gösteriyor ki besi, hani süte göre bu bölge için besi değerli, bakılması, yapılması gereken bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şimdi tamam ulusal firmalardan bir tanesi, ismini vermeyeyim ben. Geldi bu bölgede mandırasını kurdu. Ama iş işten geçti. Yani iş işten geçti yani. İnsanlar darbeyi yedi. Çünkü bu bölgede ilk destekler süt işletmelerine verildi.
Evet, besiye verilmedi.
Besiye verilmedi. O zaman bizle birlikte hani 5-6 işletme kuruldu. Büyük işletmelerdi. Yani şu an hiçbiri yok ortalıkta.
Hepsi gitti.
Hepsi gitti ve adamların hayvancılığa karşı tamamen bir ön yargısı oluştu. Artık besicilik de yapmıyorlar. Yani o zararı gördükten sonra yılların birikimini adamlar kalktılar, o işe yatırdılar. Yani bu işi ben devletten destek alıyorum, zararım desteğimdir diye bir şey yok.
Ciddi zararlar edildi.
Ben diyorum ya, öz sermayemle ben kalkıp kendi kredi imkanlarımla, kendi kredimi kapattım ben yani. Öz sermayem olmasaydı ben ne yapacaktım o zaman?
İcralık.
İcralık olacaktım.
Belki de hapislerdeydin şu anda. Bilemezsin durumu.
Yani durum bundan ibaret. Bu bölgemize de zaten yani ben başlarda sektörün içinde değildik, bilmiyorduk. Yani bu bölgemize bence süt desteği de yanlış yani. Şu şekilde süt işletme desteği yanlış.
Evet.
Yani birebir hadi ben bu bölgeden süt alacağım, süt işletmelerinden süt çekeceğim derseniz ya sıcak iklime süt hayvanları gelmiyor yani. Yani stresi 12 ay çekiyor o hayvan.
Aynen, bir de o durum var. Yani sıcak stresinin maksimum olduğu bölgelerden birindeyiz.
Evet. Evet.
Hani kış sadece ılıman geçen bir bölgedeyiz.
Evet.
Yaz 45 dereceleri hissedilenler 50'leri buluyor.
50 derece bu hayvanlar iç içe girince yani o daha ekstradan bir sıcaklık katacak. Şimdi bugün bir ben çıktım dışarıda yazın ortasında 50 derece hissederim ama siz 100 tane hayvanı yan yana getirdiniz. O ortamın oluşturduğu nem ve sıcaklık hissiyatı çok farklıdır.
Çok daha fazla.
Yani onu bilmeden, bu etkenleri görmeden, coğrafi etkenleri görmeden hadi ben bu bölgeye destek veriyorum, süt desteği veriyorum. Bu da yanlış bir şey. Yani insanları bile bile zarara götürüyorsunuz.
Aynen. Bu biraz da şey oldu. Yani bakanlarımızın birçoğu Urfa'dan çıkma ki son bakanımız da Urfalı o şekilde.
Evet.
Yatırımların hani ben memleketime bir yatırım yapayım, bir destek olayım diyerek yapmış olduğu destekler aslında çok büyük zararlar verdi insanlara.
Evet.
Yani bunu havza
Bazlı.
bazlı hayvancılık olarak düşündüğümüzde bu bölgenin oluru besi hayvancılığı.
Besi hayvancılığı. Kesinlikle.
Önceden koyun da vardı, koyun da bitti.
Ya besi hayvancılığı ya da birebir etçi ırkların damızlığıdır yani.
Aynen.
Sıcak faktöründen etkilenmeyecek ithal cins hayvanlar var. Mesela Anguslar bir nebze de olsa sıcak ikliminden etkilenmez yani anaları.
Hı hı.
Ondan sonra Brezilya Brahması, Zebusu, bunlar sıcak iklimine dayanıklı hayvanlar. Yani bizim her bölgeye madem havza bazlı üreticilik yapıyoruz, havza bazlı da cins üreticiliği yapmamız lazım aslında. Yani bugün Urfa'nın sıcağına getirip de Limuzin Charolais'i koyamıyoruz. Onlar sıcak, soğuk iklim hayvanı. Bu Uruguay Angusları da aslında öyle ama adaptasyon sağlıyorlar bir nebze de olsa.
Hı hı.
Ama kalkıp da hadi ben Limuzin Charolais cinsi hayvanların damızlığını ben bu bölgede yapayım. O yazın 3 ay sıcağının stresini hayvan 12 aya yayıyor. Böyle bir sıkıntı var.
Hı hı.
O yüzden sıcak iklim hayvanları bu bölgeye getirilmeli daha çok.
Yani yönlendirme de ona göre yapılması lazım.
Buna
Yani şu anda bir işletme kurulacaksa veyahut da sektör değiştirecekse, sütten besiye geçecekse ona göre bilgilerin verilmesi lazım.
evet.
Yani yurt dışından her gelen hayvanı buraya getirmenin anlamı yok.
Yani olmaz.
Adaptasyonu uygun, direnci güçlü, sıcağa dayanıklı hayvanların yönlendirilmesi lazım bu bölgede.
Evet. Evet. Yani her bölgeye dediğim gibi bölgeye uygun cins hayvan gönderilmeli yani. Dediğim gibi bu bölge çok sıcak. Yazın 50 dereceyi görüyor. Hayvan ahır ortamında nem şeyiyle, sıcaklığıyla birlikte hissedilen daha da artıyor yani. 55-60'ları görüyor hemen hemen belki de. O yüzden
Ki bu hayvanlar eksi 30'lara bile dayanabilen, hani şey yapan, o yaşam şartlarına uygun olan hayvanlar. Ama biz getiriyoruz bunu 60 derecelerde neredeyse bakmaya çalışıyoruz.
60 derecelerde. Bu bize fire verdiriyor zaten.
Hı hı.
Yani dediğim gibi mesela bu hayvanın genotipinde hayvan 1.6-1.7 çalışması gerekirken, günlük canlı artışı çalışması gerekirken yani bu bölgede 1.4-1.5'i görüyoruz.
Hı hı.
Zorluyor yani. O da zorlayarak görüyoruz yani. Üstün performans sayılıyor bu bölgede 1.4-1.5'ler. Yani 1.7-1.8'i bu bölgede göremezsiniz. Bahar aylarında hayvan iyi çalışır. O da havalar 10 ile 20 derece aralarında bu bölgede gider. Kışın 0 ile 20 derece arasında esner. Kışın mesela burada iyi çalışır hayvan. Ama yazın Temmuz'unda, Ağustos'unda bu bölgede hayvan stresli yani, çalışmaz. Sıcak stresi vurur hayvan yani.
Peki şimdi biraz da besiye üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi sütten 2 yıl bir ara verdikten sonra besiye döndünüz.
Evet.
İlk gelen hayvanlardan şu güne kadar geçen sürede hangi tip hayvanları daha çok baktınız? Nelerle karşılaştınız? Bu konuda da bilgi alalım.
Biz ilk besiyi kalktık kendi buzağlarımızla yaptık. Erkek buzağlarımızla yaptık. Kendi buzağlarımızla yapmamız zaman aldı, açık konuşayım şu şekilde. Yani iki, iki buçuk yılı gördü hemen hemen. 2,5 yılda biz onları ancak kesime gönderebildik ve çok iyi sonuçlar alamadık. Çok iyi sonuçlar alamadık. Buzağı da sıcağa dayanamıyor yani. Sıcak faktörüne maruz kalıyor. Ondan sonra bir de sektörde o zaman biz açıkçası yabancıydık dediğim gibi. Başlarda biz yabancıydık sektörde. Yetiştiriciyi tam bilmiyorduk.
Anasına bakmayı öğrendik. Bu defa yavru doğdu, yavruya nasıl bakacağız?
Danasına nasıl bakıyor?
Evet. Veteriner hekim arkadaşlardan yardım alıyorduk. Ben bu konuya da değinmek istiyorum. Yani pratik çok farklı bir şey. Veteriner hekim arkadaşlarda da hani mesela bazı veteriner hekim arkadaşlar bu bölgede saha olmadığı için, yani bu bölgemiz tamamen hayvancılık bölgesi değil.
Hı hı.
Bir Bursa gibi değil, örnek veriyorum.
Evet. Tarım ağırlıklı zaten.
Evet, tarım ağırlıklı. Yani onlarda da biraz afallama oldu. Yani bugün işletmenin sorunlarını birebir çözüme kavuşturamadılar yani.
Evet.
Biz bir sıkıntı yaşadık hatta. Bu sütçülük döneminde özellikle. Hayvanlarımızda yoğun düşük olayları oluyordu. Bir gecede 3-4 düşük oluyordu hayvanlarda. Ya veteriner hekim çağırıyoruz. Veteriner hekimsiniz, gerek bilmeniz lazım. Nedir sıkıntı? Yemden kaynaklı. Yemi düzeltiyoruz, rasyonu düzeltiyoruz. Tekrar devam ediyor. Fakülteye gittik, profesör çağırdık. Yemden kaynaklı. Yemi düzelttik. Yani bir ay içinde 10 kalem yem değiştik. 10 rasyon değiştik.
Hı hı.
Düzelt, düzelt, düzelt yok. En son yani başka bir işletmeden sağ olsun bir arkadaş yardımcı oldu. Başka bölgeden. Dedi ki kan testi yapın dedi. Kan testini aldık, brusella çıktı hayvanlar.
Evet. İlk başta yapılması gereken en sona kaldı.
İlk başta yapılması gereken en sona kaldı. Bundan dolayı düşün mesela yüzde hemen hemen 15'e yakın bizim bir düşük kaybımız oldu yani. Önüne geçebilmemiz için. Sıkıntı oldu. Doğan yavrular sıkıntılı doğdu. Bir kere geçirdi brusella hayvan. Ondan dolayı sütçülüğü bırakmak zorunda kaldık yani tamamen.
Evet.
İlk besiyi de buzağlarımızla yaptık. Sonuç alamadık. Düzgün bir sonuç alamadık. Ondan sonra Kars'tan hayvan getirdik. Kars'tan, yani Doğu Anadolu'dan hayvan getirdik. Onları güzel besledik. Beslememiz güzel oldu. Onlarda da hemen hemen 1.4-1.5 arası ortalamayla çıkardık. Lakin sektör sıkıntıya giriyor ara ara böyle.
Hı hı.
Yani sektörde bir istikrarsızlık var.
Evet. O her zaman var.
Yani ben bugün sektördeki istikrarsızlığı dile getirirken arkadaşlar, yani dışarıdan arkadaşlar diyor ki ya olur mu diyor, hayvancılık deli paralar bırakıyor.
Ne kadar değişebilir sektör?
Ya tamam hadi bugün iyi para bıraktı. Seneye ne bırakacağı belli değil ki.
Evet.
Yani yarın ne getireceği belli değil sektörün. O şekilde bir istikrarsızlığı olduğu için yani biz de huzursuz bir şekilde iş yapıyoruz açıkçası. Yani huzurumuz yok. Sürekli et fiyatları düşecek mi? Yem fiyatları yükselecek mi?
Her gece yatağa yattığınızda sürekli kafada bunlar dönüyor.
Bunlar dönüyor. Hayvanın sağlığını korumaya çalışmak zaten ayrı bir stres.
Hı hı.
İnanın kuş uçurmuyoruz hayvan salgına yakalanmasın diye. Bölgemizde şap derdi zaten var.
Sürekli var o.
3 günlük çiçek hastalığı zaten var.
Yani bunlarla uğraşmak varken, bunların stresi varken bir de kalkıp sektörde et fiyatı düşecek mi, yem fiyatı yükselecek mi? Aman ne olacak, aman ithal et gelecek mi? Zaten ithal etin haberi yayılınca otomatikman et fiyatları düşüyor.
Düştü.
Yani et olmasa da piyasada, kara borsa olsa da ithal et gelecek denildiği an et fiyatları düşüyor. Ya bari getirmeyeceğiniz zaman haber yapmayın.
Peki gelmedi mi et? Hani o söylenilen Uruguay şeyden, Sırbistan'dan bir sözleşme yapıldı, imzalar atıldı.
Et, yani onları bilmiyoruz açıkçası. Yani geliyor, kime gidiyor, ne oluyor bilmiyoruz.
Ama haberi size çok güzel geliyor yani.
Haber anında yayılıyor. Anında haber yayılıyor, et fiyatları tak bir gün içinde düşüyor. Benim hayvanlarım yetişmiş. Bu bölgede 2 hafta öncesine bakıyoruz. 2 hafta önceyle şu an arasında 2,5 lira kesimde fiyat farkı var. Yani 2,5 lira demek
Bir hayvanda aynen öyle.
karın kendisi demek zaten.
300 kilo et olarak düşündüğünde.
Evet. Karın kendisi demek zaten. Ben şimdi hayvanlar yetişmiş. Bu hayvanlar bomba gibi bir şey, yetiştiği zaman bombadır.
Evet. Pimi çekilmiş bekliyor şu anda.
Pimi çekilmiş bomba. Yani günlük yem yer hayvan. 12 lira günlük yemiyor şu an. Günlük 12 lira yemiyor. Nereye kadar ben besleyeceğim bu şekilde?
Kesemedim mi elinde kaldı.
Yok, zaten belli bir kilogramdan sonra hayvan çalışma performansı da düşer.
Evet.
Yani daha ne diye ben bekleteyim ben bunu? Ya önceki bakanımız, saygı duyuyorum ona, yani spekülatör deyimleriyle çıkıyordu, diyordu işte spekülatör falan filan.
Nereye karşı çok. Hı hı.
Yani bir ara besicilere spekülatör yakıştırmasını yaptı. Ya vallahi besici malı yetişince kesmesi gereken bir insandır yani. Can havliyle malı yetiştirmeye çalışan bir insandır.
Hı hı.
İçeride mal bekletemez ki. Yani canlı hayvanı risktir, bekletilmez yani.
Ya bu hani çeyrek altın değil veyahut da farklı bir ürün değil ki kenarda dursun pahalanınca satarız diye.
Ya demir değil ki ben bir kenara bırakayım da pahalı olunca zaten bir zararı yok şu an bana.
Hı hı.
Kalsın, değer kazanır. Ama bu günlük senin cebinden yiyen bir şey.
Her gün 12 lira yiyor bir tanesi.
Heh. Günde 12 lira yiyor, ben bunu bekleteceğim. Nasıl ben bekletebilirim? Yani bekletemem ki ben bunu.
Evet.
Belli bir yerden sonra diyelim ki hamken dana tamam bekletilme oluyor zaten, mecbur bekletiyorsunuz.
Hı hı.
Kilogramlı alıyor, canlı artışı maksimumlara çıkıyor. Ama kesim safhasına geldiğimiz zaman artık canlı artışı da ortadan kalkıyor. Yani. Hayvan senin cebinden yiyor.
Evet.
Ben bunu nasıl bekleteyim şimdi? Şu an kesim fiyatları da düşük, zarar edeceğim kesersem.
Ne yapacağız?
Gel de işin içinden çık şimdi.
Yani ya götürüp zararına keseceğiz, ya götürüp işletmede tutacağız, yine zarar edeceğiz.
Hı hı.
Yani sektör çok sıkıntıda yani.
Ya işte sıkıntı şundan kaynaklanıyor. Üreticinin ne yaptığını bilmeyenler, hani ne çektiğini bilmeyenler yukarıdan masa başında karar alıyor, imzalar atıyor, bir şeyler yapıyor.
Evet.
Böyle yapacağız diyorlar. Sen alt taraftaki üreticinin ne çektiğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Neler yaşadığını biliyor musun?
Yok.
Elindeki hayvanı kaç liraya beslediğini, ne kadar maliyetle beslediğini, etini ne kadardan satması gerektiğini bilmiyor musun ki? Et spekülasyonunu çıkarıp et fiyatlarını düşürüyorsun.
Evet.
Tamam, hepimiz tüketiciyiz, hepimiz et yiyoruz. Eti ucuza yemek istiyoruz. O zaman sen bu arkadaşın, yani sizlerin yem maliyetlerini düşürsün.
Evet.
Girdi maliyetlerini düşürsün ki sen bu hayvan 20 liraya da kesilse zarar etme.
Zarar etmeyiz. Şu an maliyeti 22 lira.
Bitti.
Şu an maliyeti 22 lira. Bu daha da yükselecek. Şu an hasat dönemindeyiz. Yani yem hasat dönemindeyiz.
Hı hı.
Şu an mısır hasadı var. Mısır silajı hasadı var. Ondan sonra yonca hasatları devam ediyor.
Evet.
Arpa hasadından yeni çıktık. Buğday samanı hasadından yeni çıktık. Buna rağmen maliyeti, yani bir hayvanın karkas bazındaki maliyeti 22 lira bugün.
22 lira. Ocak Şubat var önümüzde. Kış geliyor.
Ocak, Şubat, kışın ne yapacağız? 24 liraya görecek.
Ham maddeleri bulamayınca, fiyatlar yükselmeye başlayınca.
Evet. Zaten %30 zam yedi yem fiyatları. Yani ham madde, yem girdilerimiz %30 zam yedi. Geçen yılki kesime bakıyoruz. Geçen yılki kesime göre hayvan kesim fiyatları %30 zam yememiş. Ama besleme maliyeti %30 zam yedi.
Değişen çok fazla yok.
Ya işçilik maliyeti, ya enerji maliyeti.
Hepsine bir şekilde gelmiş zam.
Ya bunların hepsine zam geldi. Ya enflasyon oranında bile et fiyatları yükselmedi ki. Yani kesim fiyatları yükselmedi. Bakın et kasapta pahalı. Et mezbanede pahalı değil.
Aynen öyle.
Et kasapta pahalı yani. Et bugün marketlerde, reyonlarda pahalı. Yani üretici başa baş çıkıyor hemen hemen. Öyle diyeyim ben yani. Şu an başa baş çıkıyor yani.
Şu anda Urfa'da kesim fiyatı ne?
Şu an Urfa'da kesim fiyatı 23 lira.
23 liraya düştü.
Evet.
Senin maliyetin 22 lira.
22 lira. Peki ben bir hayvanın yemle kendi maliyeti, yani kabataslak bugün 8.000 lira. 8.000 lira yemle kendi maliyeti var.
Hı hı.
Hayvanı 8 ay besliyorum ortalama diyelim. 6 ile 8 ay arası. 8.000 lira ben para yatırıyorum. Yani 250 lira ben kar edeceğim.
8 ayda.
8 ayda.
Bankaya yatır, daha çok kazanıyorsun.
Ben bankaya yatırsam daha çok kar ederim. Yani bu işin de kahrını çekmem. Bu işin
Stresi, sıkıntısı, öldü mü kaldı mı hasta mı oldu?
stresini, sıkıntısını da çekmem. Kendimi de riske atmam. Ama biz bu işe gönül verdik. Yani gerçekten biz hayvan yetiştirmeyi seviyoruz. Yani hayvanı seviyoruz ya.
Hı hı.
Yani emin olun vallahi sevmeyen bu insan yapamaz yani bu işi.
Aynen öyle. Yapamaz bu işi.
Gördük yani, sevmeyenleri de gördük. Bu işe giriyorlar. Hani o paranın verdiği cazibe sektöre sokuyor. Geliyor ahırın içine girmeden hayvan beslemeye çalışıyor.
Biz ona hesap makinesi hayvancıları diyoruz. Hesap makinesi üzerinden hesabı yapıyor.
Hesap makinesi.
Oo, deli para var bu işte, hemen yapalım.
Bu şekilde olmaz yani, inanın. Sektörü cazibeli hale getirip ondan sonra sektörü tekrardan dibe vurdurtmak. Yani bu sektörde spekülasyonu aslında siyasiler sağlıyor şu an yani. Politikalar sağlıyor bu durumda. Bir bakıyorsunuz sektör cazibeli hale geldi. Ondan sonra tak dedi dibe vurdu. Yani yıllarını vermişlere yazık.
Evet.
Konar göçerlerden zaten ben bahsetmiyorum. Onlar zarar eder, kar eder, onu ben ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Ama biz yıllarımızı vermişiz. Yani biz bu işe gönül vermişiz. Sofralara et götürmek istiyoruz. Hayvan yetiştirmek istiyoruz. Bu işi seviyoruz biz. Bu kadar zararlara rağmen hala biz bu işi yapıyoruz.
Yapmaya da devam edeceksiniz.
Devam edeceğiz.
Bir aksilik olmazsa tabii Allah.
İşi büyüteceğiz. Yani her zaman sıkıntılı süreçlerde öğrenme işi daha şey oluyor, zorunlu hale geliyor.
Hı hı.
Yani politikalar her bizi sıkıntıya koydukça biz işin farklı bir taraftan tutmaya çalışıyoruz. Zorluyoruz kendimizi yani.
Evet.
Sektörde tutunabilmek için zorluyoruz kendimizi.
Hı hı. Dişinden tırnağından arttırıyorsun.
Evet.
Maliyetleri kısmaya çalışıyorsun. Gerekiyorsa işçiyi çıkarmak zorunda kalıyorsun.
Ya işte ilk kaba yemimizi kendimiz yapmıyorduk.
Hı hı.
Ondan sonra yemimizi kendimiz hazırlamıyorduk. Fabrikasyon yemleri alıyorduk. Tamam, hiç bilmeyen bir insan fabrikasyon yemini almalı bence.
Evet. Eğer bilmiyorsa rasyonu.
Ben buna karşı değilim. Hiç bilmiyorsa fabrikasyon yemi almalı, fenli yem kullanmalı. Yoksa zarar edecek adam. Ama bilen bir insan da yani kendi yemini kendisi tedarik etmeli.
Hı hı.
Bizim bölgede yem bölgesi, arpayı, mısırı, ondan sonra küspeyi, samanı, yoncayı, silajı bulabileceğimiz bir bölge. Önceden ilk sektöre girdiğimiz zaman biz bunları kendimiz yapmıyorduk. Hazır alıyorduk. Dışarıdan ne fiyat verirlerse artık.
Hı hı.
Alıyorduk, mecburiyetten yediriyorduk. Ama şimdi silajımızı biz kendimiz yaparız. Yoncamızı kendimiz yaparız. Sapımızı kendimiz yaparız. Bu şekilde bu da neden kaynaklandı? Hem zorunluluktan kaynaklandı. Çünkü bir yerden sonra ya kendin üreteceksin ya da zarar edeceksin.
Evet.
Buna getirdiler bizi. Kalktık kendimiz ürettik. O şekilde kar etmeye çalıştık yani.
Hı hı. Mehmet Bey, isterseniz bir kısa ara verelim. Aradan sonra asıl yem maliyetleri ve hayvanlarla ilgili sorularım olacak. Onlara devam ederiz.
Tamam.
Evet sevgili seyirciler, kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.